Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda beraber Pet Simulator oyununu oynayacağız arkadaşlar. Ben önceden arkadaşlar bu oyunu oynamıştım. O yüzden arkadaşlar karakterim çok gelişmiş arkadaşlar, karakterlerim. Ben biraz şimdi ilk önce arkadaşlar yapmak için paraya tıklıyoruz arkadaşlar. Buradaki paralara tıklayınca patlıyor. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Şurada bir tane bol para var, onu alalım. Aa dur, ilk önce şu sürpriz kutuyu açacağım. Şimdi biraz şunu da açalım. Arkadaşlar ben önceden çok geliştiğim için buraları geçebilirim. Aslında buraları geçmek için aslında şu anda çok gelişmek lazım ama ben çok geliştim arkadaşlar bu oyunda. Beraber kuzenimle oynamıştık. Onun da arkadaşlar galiba böyle bir bu oyunda videosu vardı galiba. O bana bu oyunu göstermişti. Uğur onu takip edebilirsiniz arkadaşlar, aşağıda var. Kanalın altında URSGCM yazan. Şimdi gidiyorum arkadaşlar biraz daha. Gidelim. Biraz daha şunlardan alalım. Biraz arkadaşlar pet atacağım ben şimdi. Gidiyorum geri. Arkadaşlar böyle ben bayağı gidebiliyorum. Ama şimdilik biraz gidelim. Biraz bir pet açmayı göstereyim. İlk önce şunu açmam lazım. O hazine sandığı. En iyi verenlerden biri arkadaşlar hazine sandığı. O yüzden hazine sandıklarını arkadaşlar alıyorum ve diğerlerini. O 100K diyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar 9 milyon verdi. Şurada bol paraları bırakmışlar arkadaşlar, onları alalım. O 1 milyon, 3 milyon tuttu. 40 milyon.
Gidiyoruz arkadaşlar. Aa, şurada şu anda arkadaşlar bir sürü dolar işareti olan tüm şeyleri alabiliyorum arkadaşlar. Yumurtaları. Ama arkadaşlar ben en üsttekine, en pahalı olanı alacağım. Şunlarda da hiç açmadım arkadaşlar aslında ama şunu açacağım. Bundan bende var aslında bu yumurtadan ama yine bundan açacağım. Alıyorum arkadaşlar. Bu çıktı. Bir daha açacağım. Evet. Yine aynısı çıktı. Dur bir bakayım. Bu kaç güç? Şunu bırakabilirim arkadaşlar. Bunu alalım. Daha ondan açacağım o yumurtadan. İnşallah yine aynısı çıkmaz. Ya hayır, yine aynısı çıktı. Peki satabiliyor muyuz bu petleri bakayım. Onları arkadaşlar sattım. Aslında bunları da satayım mı arkadaşlar? Buradakiler aslında bir şey yaramıyor ama yerine kalsın. Aynıları var diye onları aslında bıraktım. Şu neymiş bakalım. Bunu hiç bakmamıştım. Oo. Bir şey verdi. Biraz şey bakalım. Bunlardan verdi. Olmaz. Aa, şurada bir tane burada sandık var arkadaşlar, onu açalım. Arkadaşlar bu ne kadar vereceğini öğrenmek için ilk önce abone olun, like atın arkadaşlar. Atmanız için süre veriyorum. 5, 4, 3, 2, 1. Tamam, şimdi arkadaşlar açıyorum. Açtım. Bakın arkadaşlar güzel verdi.
Şimdi arkadaşlar biraz daha gidelim. Şunu da açalım. Arkadaşlar bu oyunu sevdiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bu oyun arkadaşlar çok güzel bir oyun ama buradan arkadaşlar baktığınızda reset çekemiyorsunuz. Çünkü bakın göstereyim. Reset dediğimizde bu oyunda ölmüyorsunuz. Ve ışınlanmıyorsunuz ve çok yerleri açıp geldiğinizde de gelmek için böyle arkadaşlar yürümeniz lazım. Ama hızlandırabiliyor musunuz kendinizi, ona bir bakalım. Galiba hızlandırabiliyoruz ama ben bir bulamadım hızlandırmayı. Evet, hızlandıramıyormuşuz. O zaman oyunun bir tek dezavantajı var. Avantajı o. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.